Hmm. Okay. Hmm. Hmm.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir dakika.
Yok.
Bugün ha yok, buraya koyayım.
Benim seviye.
Nereye koyayım? Ha, buraya koyayım. Bugün sizlerle Robbery Bob oynuyoruz.
Benim seviye.
Ee, güncellen bu oyun güncel bir oyun. Hadi başlayalım. Bu oyun seri olacak. Bir tane kadar oynarız yani. Sonra ücret verip de yükleyeceğim. Bu kim lan? Bizi ayartmaya mı çalışıyor yoksa? Hakersin ha. <laughs> Gerizekalı gibi gülme. Uç. Şerefsiz. Vallahi bu adamda hayır yok gençler, ben size söyleyeyim. Vallahi bu adamda hayır gelmez, ben size söyleyeyim. Bu ne lan boş eve? O da, da bu ne lan, bu kesin var ya. Bu ev kesin şey. Neydi lan?
Kesinlikle.
bir artı sıfır. <laughs> Öyle miydi la, öyle bir şeydi. Bakın parama, felaket param oldu. Aslında altmış beş lira çok da bir şey değil. Ya bana ne lan, biliyorum biliyorum, eğitim verme. İyi ki eğitim vermedi. Gizemli haller. Şarkı da açayım mı lan arkadan? Bu ne lan?
Tamam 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 tamam.
Boş ev. Herhalde gezmeye gitti öbürleri.
Aynen.
Oh coştur. Burada istediğimiz kadar koşarız. Hiç kimse yok. Ne oynuyor? Ben de bu oyunu ilk defa oynuyorum. Arkadaşım gösterdi lan.
Hadi tapaya var.
Kardeşim biliyormuş galiba oyunu. O oynamış.
Bak şu tapaya var.
Aa, lan şerefsiz, niye beni oraya gönderiyorsun? Oyun. Gerizekalı oyun.
Koş.
Şu adama çok gıcık oldum. O adam var ya. O adam kesin en sonunda hapse girecek. Ben size söyleyeyim.
Aynen.
Sus lan. Gelecek mi lan hakikaten?
Evet.
Oh girsin lan.
Evet.
Arkadan girsin lan ona.
Başlayacak.
Arkadan.
Başlayacak satmaya.
Arkadaşlar videoyu bir altı dakika yapmayı düşündüm.
Başlayacak satacak işte.
altı buçuk dakika işte altı dakika civarında yapacağım videoyu.
Satacaksın.
Bu hep bu videoların hepsini.
Satacaksın ya sen.
Ya da daha da az olabilir. Aha nine. Bu nine var ya, ne, ne biçim kulak var ha bu. Bu nine var ya. Bu ninede kulak dediğim şey var yani. Kulağı çok iyi duyuyor bu ninenin.
Anten. Resmen anten.
Aa, anam.
Aa!
Anan anan. Of tuvaletim var ya.
Git yap.
Yok yok boş ver. Video bitsin öyle.
Oğlum.
Hadi lan git hadi. Kaç ses çıkarma. Hadi ya hadi git. Ha şükür Allah'ım.
Bak burada biri daha var koçum. Taktik fenli. Neyse.
Kapıyı kırdı.
Oradan giderken ben buradan cakalım. Cakal cakalım lan. Bana cakal Kaan derler. Çakal. Cakal değil ha, çakal. Gelme lan. Gelme gelme ya. Şuradan bir şey alayım bari.
Gelme gelme. Hayır.
Görünmezlik iksiri alabilir miyim? Sev hayır.
Ayamazsın.
Görünmezlik iksiri varmış lan bunda. Arkadaşım söyledi onda. Benim arkadaşım bunda tüm bilgileri verdi bana yani, zorlukları. Falan işte Emirhan için o oyunu da o gösterdi bana.
Oyunda ben oynadım.
Kardeşime de o gösterdi. Emirhan.
Ben de oyunu oynadım.
Emirhan denen bir şahıs. Emirhan Düzgün. Çok onu çok severim.
Adam satacak.
Çok severim o kanki.
Ama tabi yok.
Ya sus bir. O kankiyi çok severim. Ya iyi bir çocuk. Arda küfür eder ama ben de ediyorum. Neyse. Devam edelim, devam edelim. Hadi ya abi çok.
Hey.
Heh. O şükür. Şükür.
Dünya varsa.
Şimdi nereye gidiyoruz? Sus bir sus. Kıvanç sus, video çekiyorum burada.
Yavaş yavaş.
Oh, o ne lan, kanlı peçete. Kanlı peçete. O duymadı lan gerizekalı. Aa, şunu da iç. Başka nerede vardı lan para? Başka para mı var? Anam varmış lan. Yumak. Yumak gibi yumak. Adam gibi adam, yumak gibi yumak. Çok güzel örnek verdim. Lan oğlum niye duruyorsun? Korktum lan. Ha yürü. Bu teyze de vallahi komutan gibi. Gelme lan. Adam ol.
Kaç.
Nay nay nay.
Hmm.
Aha yüz liram oldu. Oo, Witch Galopto way.
Ama ayma.
Alacağım lan. Ya da almayayım lan, biriksin.
En sonuncu bölümde.
Kaç dakika oldu? dört dakika oldu arkadaşlar. beş dakika oldu. Son bir iki, son bir buçuk dakikamız falan kaldı. Bir buçuk dakika. Hatta bu bölümü yapayım, bitireyim. Burayı da yapayım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Süpürge sesi geliyor biliyorum. Şu an çok gıcık oldum da ona. Hı. Gerizekalı. Anca polis ara sıkıyorsa kendini. Oha. Polis diye nine geldi lan. <laughs> Ana polis diye nine geldi. <laughs> Polis nine sen polis mi oldun lan? Ben buna oyuna ilk başlarken içimden düşünmüştüm var ya, bu nine kesin polis, gizli polis. Aa çıktı, ne oldu? Kaçabilir miyim? Başka lan, oha onu nasıl alayım? Kumanda mı lan o yoksa?
Aynen.
Bakayım, aa. Kumanda gibi bir şey. Nah yakalarsın. Aa iki tane lan, iki tane şerefsiz. Kaç kaç kaç. Oh tamam. Mis mis.
Soyma gibi soyma.
Oh oh çok iyi. Çok iyiyim ya. Arkadaşlar videonun sonuna yaklaşıyoruz. Kaç bölüm yapmışız?
Lan oğlum girme. Ee, hadi görüşürüz. Bay bay. Şundan çıkayım. Ee, bir, bir yarın bilmiyorum ki, yarın bilmem. Yarın çekemeyeceğim büyük ihtimal. Görüşürüz. Yarın inşallah çekebilirsem çekeceğim. Ee,
Bye
e hadi bay bay. Hadi Kıvanç el salla. Bay bay.
bye.
Abone olmayı, like atmayı falan filan interminan yapmayı unutmayın. Bye.